Ümit Özdağ sosyal medyada bir paylaşım yaptı ve dedi ki e, kimin tarafından nasıl tahliye olduğunuzu biliyorum ama ne yazık ki yazamıyorum. Ve sosyal medyada tabiri yerindeyse biraz kıyamet koptu. İnsanlar ya nasıl siyasetçisin, e, neden korkuyorsun, yani sen korkacaksan normal vatandaş ne yapsın? Biraz kıvırmaya çalıştı. İşte avukatlardan görüş aldı. İşte ki sosyal medyadaki pek çok avukat ben seni savunmaya hazırım ya da sen söyle ben açıklama yapayım. Yani kendini de yakmak istemiyorsan ben konuşurum diyen onlarca yüzlerce avukat var ama buna rağmen Ümit Özdağ konuşmamayı seçti. Bir avukata danışmış. Bu avukat da açıklama ben seni savunamam filan demiş. Ee, böyle bir minder dışına kaçma olayı var. Ee, ne diyor Ümit Özdağ? Tam bunu e, okuyayım kendi ifadelerinden. Sonra Ümit Özdağ'la ilgili iki önemli video var. O videoyu paylaşacağız. Ee, dediğim gibi işte hukukçularıyla konuşmuş, tartışmış. Ee, sakın bunu açıklama, hukuken seni savunamayız demişler. Ee, ama biraz ayrıntı veriyor artık, zorlanınca şöyle bir ayrıntı vermek zorunda kaldı. Güya karar çıkmadan önce bir arkadaşı iki politikacının konuşmalarına şahit olmuş ve o iki konuş, politikacı konuşurken pazarlıkları ifşa etmişler bir başkasının dinlediği bir ortamda ve e, miktarda bahsetmişler, kimin aldığından bahsetmişler filan ama bunu ispat edemeyeceği için e, konuşamayacakmış. Yani sanki bugüne kadar söylediği her şeyi ispat etmiş gibi. Şimdi Ahmet, e, Ahmet Davutoğlu'yla ve Süleyman Soylu'yla yaşadığı tartışmalar vardı Ümit Özdağ'ın. Orada çok böyle kahraman, cesur, işte İçişleri Bakanlığı'nı basıp İçişleri Bakanı'nı dövmeye kalkışan bir adam vardı hatırlarsanız. O dönem Süleyman Soylu İçişleri Bakanı'ydı. Gitti İçişleri Bakanlığı'nın kapısına. O iki videoyu izleyelim. Hem Ahmet Davutoğlu hem de Süleyman Soylu ile ilgili söyledikleri. Sonra da bu ne yaman çelişki Ümit Özdağ diye soralım.
Haziran-Kasım iki bin on beşte Türkiye'de terörü nasıl kullandığını gayet etkili bir şekilde seçim sonuçlarını etkilemek için biliyorum. Seçimler yaklaşırken Türkiye'nin bir Haziran-Kasım iki bin on beş yaşamasına izin vermeyeceğiz. Ahmet Davutoğlu, korkma artık ya. Ahmet, gerçekten korkma. Anlat şu Haziran-Kasım arasında ne olduğunu anlat. Yakın çevrene ne anlattığını biliyorum. Kimin ismini verdiğini de biliyorum senin. Ve Erdoğan seni çok korkuttu. Korkma, korkarak siyaset yapma. Bu halka karşı sorumluluğun var. Başbakanlık yaptın sen. Olan biten her şeyi ben biliyorsam sen de biliyorsun be adam. Kimler yaptı bu işi? Nasıl yaptılar? Nasıl kurguladılar? Bak ben ölümü göze aldım. Siyaset yapacaksan bu ülkede onu göze alacaksın. Yoksa git üniversitede ders ver. Ahmet bak ben biliyorum. Sen de biliyorsun. Yakın çevrene ne söylediğini de biliyorum ben senin. Ama korkakça davranıyorsun. Anlat ne oldu? Bak sen sustuğun için insanlar ölüyor hala.
Sen don lastiği satarken ben akademide ders veriyordum adam. Ben geliyorum. Hadi kapının önüne çık. Süleyman kapının önüne gel. Korkak herif. Kapının önüne gel.
Evet, Ahmet Davutoğlu'na bilhassa söyledikleri çok dikkat çekici. O cümlelerde Ahmet Davutoğlu kısmını silelim, yerine Ümit Özdağ koyalım ve soralım biz de niye korkuyorsun, neden korkuyorsun? Hani sen ölümü göze almış bir adamsın, korkak diyordun Ahmet Davutoğlu'na. E, o konuda haklısın, ben de korkak olduğunu düşünüyorum da ama senin bugünkü tavrınla o günkü tavrın birbiriyle çok e, yaman bir çelişki e, arz ediyor. Yani ikisi birbirini tutmuyor. Siz gerçekten aynı adam mısınız? Yani o gün konuşan adam, bak ben ölümü göze aldım, Erdoğan'a karşı duruyorum, sen Erdoğan'dan korktuğun için konuşmuyorsun diyen adam, e, bir de İçişleri Bakanlığı'nı dövmeye kalkan adam. Şimdi bir ülkede İçişleri Bakanlığı'nı basıp bakanı dövmeye kalkan adam korkmuyorsa İçişleri Bakanlığı'ndan daha büyük hani kim var? E, Ümit Özdağ'ı korkutabilecek İçişleri Bakanı'ndan daha büyük bir kişi var. O da Recep Tayyip Erdoğan. Demek ki Recep Tayyip Erdoğan'ı hedef alacak bir şeyler mi biliyor ki Ümit Özdağ konuşmaktan korkuyor. Kelimenin tek tam anlamıyla e, korkuyor. Bu arada Dilan Polatlarla ilgili hani biraz önce esprili paylaşımlardan bahsetmiştim. Zaytung da e, fırsatı kaçırmıyor. Tam gollük pozisyonları değerlendiriyor. E, biliyorsunuz arabaları e, satın daha doğrusu el konulmuştu ve polis kullanmaya başlamıştı. Zaytung da şöyle bir haber yapmış. Ali Yerlikaya arabaları göstererek bunlar zaten çok yakıyordu deyip iade edecek birazdan. E bir de Adalet Bakanı, İçişleri Bakanı'na dokundurmuşken bir de Adalet Bakanı'na dokunduralım. Biliyorsunuz dünyanın en büyük adalet sarayını yapıyorlarmış Ankara'da. İçinde adalet olmayan saraylar yapıyorlar. E, Zaytung da diyor ki açılışını Engin ve e, Dilan Polat yapsın, kurdeleyi kesip en sevilen parçalarını herhalde enerji enerji diye bir şey durmadan paylaşıyorlar. Çıkışta da galiba onu söylediler. Enerji enerji gelsin o Adalet e, Sarayı'nın açılışında da söylesinler. Hem de e, milyonlarca takipçileri varmış, en azından milyonlarca reyting alırsınız.